Merhaba arkadaşlar, Şok Market'e yirmi üç Ekim iki bin yirmi bir günü neler geliyor resmi kataloğundan gerçek ürünlerle buyurun birlikte bakalım. Evdemo Öznur köşe takımı bin iki yüz doksan dokuz T L mobilya ürünlerini kasadan başvuruyorsunuz, evinize ücretsiz kargo ile teslim ediyorlar, kendiniz kuruyorsunuz. Evdemo Silver iki kapaklı gardırop var. yüz seksen dört santim yüksekliği var. seksen santim de genişliği var. Değerli izleyicilerimiz yedi yüz kırk dokuz T L. Şok aktüel ürünleri yirmi üç Ekim kataloğu içinde Evdemo markasından mikrodalga fırın dolabı. Üst tarafına mikrodalgayı koyup alt tarafına da yine mutfak malzemelerinizi koyabilirsiniz. dört yüz altmış dokuz lira yüz yirmi yediye doksan santim ebatlarında. Evdemo stil çok amaçlı raf dolap ayakkabılık var. Bunun da sol bir tarafı raflı, bir tarafında da ayakkabılık var. iki yüz doksan dokuz T L seksen ikiye altmış beş santim. Dediğim gibi Şok Market'e gidiyorsunuz, kasadan başvuruyorsunuz, evinize ücretsiz teslim ediliyor, kendiniz kuruyorsunuz. Evdemo markasından Bade serisi üç katlı yan sehpa var. kırka elli santim, derinliği de otuz dört santim, yüz yetmiş dokuz lira. Asonic telefon tutucu halka L E D seksen dokuz doksan, YouTuber L E D ışığı da diyorlar. Unicorn L E D aydınlatma, bu da, e, ayrıca sevenleri var bu. Unicorn'un yirmi dört doksan beş, özellikle, e, böyle çocuk odalarında, kız çocukların odalarında güzel olabilir. Hanımefendiler için peluş çapraz terlik otuz yedi kırk numara aralığında yirmi altı doksan beş, yumuşacık böyle tüyleriyle sıcak tutar ayakları. Bu arada lütfen videoyu beğenin, abone olun ve de bildirimlerin tümünü açın ki yaptığımız her böyle gerçek videolardan haberiniz olsun. Tahmini gelebilir, gelebilecek tarzında şeyler üretmiyoruz. Basic katlamalı bere on lira, artık kışın yaklaştığını ürünlerden anlıyoruz. Hanımefendiler için Vezüv bere, e, bu da katlamalı ve üstte pomponu var, on üç doksan beş. Asonic'ten kafa bantlı kablolu kulaklık üç farklı renk seçeneğiyle otuz dokuz doksan beşe de bunu alabilirsiniz Şok Market indirimleri içerisinde. Şok kampanyaları L E D O L E D ışıklı kumandalı dokuz watt L E D ampul var, otuz beş doksan beş kumandayla ayarlıyorsunuz hem ışık şiddetini hem ışığın rengini. Telefon ekran büyütücü, yanlış hatırlamıyorsam A yüz bire de herhalde gelmişti bu perşembe. on dokuz doksan beş telefonunuzu büyütüyor, tablet gibi yapıyor. Kız ve erkek çocuklar için özellikle, e, kreşlerde, anaokullarında pandufta derler ya, anaokulu ayakkabısı yirmi beş yirmi dokuz numara aralığında on dokuz doksan beş, tam da o yaş grubunun numaraları zaten. Erkekleri de unutmamış şok mağazaları balıkçı bere getiriyor sekiz liraya arkadaşlar. yirmi üç Ekim tarihinde sizler için, erkekler için bir de çift katlı polar bere, erkekler için yine klasik bere, nasıl arzu ederseniz dokuz liraya alabilirsiniz. doksan dokuz kuruşlara yuvarlıyorum. Hanımefendilere özel çift pomponlu vezüv bere var. Bunun özelliği hem çift pomponlu hem de simli olması. on dört doksan beşte tane fiyatı. Asonic'ten Bluetooth hoparlör iki yıl garantili otuz dokuz doksan beş, taşıma böyle, e, halkası da var. Asonic Bluetooth mikrofonlu kulaklık, arkadan Bluetooth Kulaklık mikrofonlu, mıknatıslı böyle bağlıyorsunuz. otuz dokuz doksan beş, özellikle spor, yürüyüş aktiviteleri için güzel. Gelelim yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde neler var? Duru sabun çeşitleri on beş liraya geliyor, onu söyleyelim. Sleepy ıslak havlu Sensitive serisi, bunun da yirmi beş T L ve üzeri kasada on bir liraya gelecek. Bingo matik deterjan var, üç kilogramlık, bu da arkadaşlar yirmi liraya geliyor şok mağazalarına. Blendax onarıcı yağlar serisi yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde on dört liraya inecek. Çocuklara neler var? Çocuklar için de bir şeyler getiriyor. Şok kampanya içerisinde Go Kiddy pembe oyuncak spor araba otuz dokuz doksan beş. Barbie ya da Hot Wheels temalı çantalı oyun hamuru seti yirmi dokuz doksan beş. İçerisinde aparatları da var, kalıpları da var. Barbie'den balerin bebek otuz santim büyüklüğünde otuz dokuz doksan beş, dört farklı renk seçeneğiyle. Hot Wheels temalı, şehir temalı fırlatma seti var. Hem fırlatma rampası bir de içerisinde bir tane arabasıyla, bunun da tane fiyatı otuz dokuz doksan beş. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenen elleriniz dert görmesin.